Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kalbimde mi var zalimlik sen? Hani nerede beni seven o kalbin seviyorum diye yemin ederdi. Seni ey vicdansız, seni ey zalim, seviyorum diye yemin ederdi. Seni ey vicdansız, seni ey zalim. Ben sana ne yaptım? Yaktın yıktın gittin. Bu seven kalbimi sen yerle bir ettin. Hiç Allah'tan korkun yok muydu senin? Seni ey vicdansız, seni ey zalim. Ben sana ne yaptım? Yaktın yıktın gittin. Bu seven kalbimi sen yerle bir ettin. Hiç Allah'tan korkun yok muydu senin? Seni ey vicdansız, seni ey zalim. Ne güneşe doyduk ne de gecedeki yıldızlara. Ben de sevgiler, ben de sevdalar, ben de dostluklar, ne arkadaşlıklar, ne aşklar gördüm kardeş. Dönüp bakıyorum arkama hepsi yalan. Hele, hele, hele beni bu hale düşürenler var ya, şimdi bakıyorum hepsi benden daha beter olmuşlar, beter olsunlar. İnanmayın sevdalara, inanmayın o dostlara. Hele o canım, canım, canım diyen insanlar var ya, adamın hayatını bitirirler kardeş. Adamın hayatını bitirirler kardeş. Kanında mı vardı zalimlik sen? Hani nerede beni seven o kalbin nerede bildi Vardı. Zalimlik sen hani nerede beni seven o kalbin seviyorum diye yemin ederdin. Seni ey vicdansız, seni ey zalim, seviyorum diye yemin ederdin. Seni ey vicdansız, seni ey zalim. Ben sana ne yaptım? Yaktın yıktın gittin. Bu seven kalbimi sen yerle bir ettin. Hiç Allah'tan korkun yok muydu senin? Seni ey vicdansız, seni ey zalim. Ben sana ne yaptım? Yaktın yıktın gittin. Bu seven kalbimi sen yerle bir ettin. Hiç Allah'tan korkun yok muydu senin? Seni ey vicdansız, seni ey zalim. Ben sana ne yaptım? Yaktın yıktın gittin. Bu seven kalbimi sen yerle bir ettin. Hiç Allah'tan korkun yok muydu bu senin? Seni ey vicdansız, seni ey zalim, seni ey vicdansız, seni ey zalim. Efendim alkışlayanlar dert görmesin, teşekkürler, sağ olun. İstekleri açıyoruz repertuarımızda.